Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün süper bir fish videosuyla karşınızdayım. Yeni bir güncellememiz geldi ve oyuna yeni O P e, olta eklendi arkadaşlar. Heaven yani cennet oltası gerçekten çok güçlü olduğu söyleniyor. Herhangi bir levele falan ihtiyacınız yok. Bunu nasıl alacağınızı göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Bir tık zor, yani biraz dikkatli izlemeniz gerekecek. Yapmamız gereken görevler var. Hadi hemen şu oltamızı alalım arkadaşlar, videomuza geçelim. İlk olarak yeni bir yer gelmiş anladığım kadarıyla. Burak öyle söylüyor. Bizi götürecek arkadaşlar yeni gelen bölgeye. Yeni gelen bir portalımız var. Bakın arkadaşlar, buradan geçtik. Bak burada arkadaşlar Kuzey Expansion diye bir şey yazıyor. Northern, yani oraya gideceğiz. Bize arkadaşlar bu arada ne yaptığımızı da söyleyeyim. dört tane kristal lazım bize, tamam mı? O kristalleri almamız gerekecek. O kristalleri aldıktan sonra kapı açılacak falan filan. Yani şu an dört tane kristal var. Kırmızı, yeşil, sarı, işte mavi galiba. Onları almaya çalışıyoruz. İlk kristalimizi alacağız. E, Burak gösteriyor şu anda. Gittiğimiz yerlere dikkatli bakın arkadaşlar. Yani yeni gelen bir bölge olduğu için belki karıştırabilirsiniz. Benim anladığım kadarıyla sürekli yukarıya tırmanacağız arkadaşlar. Sürekli yukarıya tırmanacağız. Aha, kazma. Evet, kazmayı gördük. Bunu aldık arkadaşlar. Gidiyoruz. Burada da oksijen tüpümüz varmış yeni. Bunu da aldık. Kazmayla şimdi burayı mı kıracağız? Aha, kırıyorum vallahi. Evet, maviyi aldım arkadaşlar. Maviyi aldık. Şimdi diğerine gidelim.
Humans, what have you learned?
He, totem alacağız arkadaşlar şu an. Bir tane totem lazımmış bize. Evelyn's adı Evelyn's'mış. O totemi kullanarak sarı kristale ulaşacağız. Yoksa sarı kristali alamıyorsunuz. Evet, buradaymış. Ben alayım aga onu. Bir tane alıyorum. Aldım.
I was Programmed to beat you.
Oh be, kurtuldum. Var ya, ölüyordum az kalsın ama kurtulduk. Şimdi biz totemi nereye kullanacağız? Buraya mı? Şu anki G P S konumuza bakın arkadaşlar. Tam bu noktadayız. Buradan totemi alıyorsunuz. Buraya gelip basıyoruz herhalde. Evet, bastık, çalıştı ve buradan aldım. Yine başladığımız noktaya geri döndük arkadaşlar. Tekrar başka bir yukarıya çıkacağız herhalde bu sefer de. Artık yolu, yolu ezberlemişsinizdir arkadaşlar. Yine aynı mekana geldik. Buradan gene yukarıya çıkacağız. Ceketi de bulduk. Bu ceket değil mi? Kulak dediği şey. Tamam, bunu da aldım. Aha da giydim arkadaşlar. Bakın böyle bir şey sizi sıcak tutuyor. Bu olmazsa geberiyorsunuz yani. <laughs> Onu da söyleyeyim. Tamam, şeyi anlamadım ama bu aldığımız intermediate oksijen tank dediği şey var ya, bu ne? Takmazsam bununla yetişemez miyim? Bunları aktifleştirmemiz gerekiyor. Birincisi Muzwood arkadaşlar. Bunu aktifleştirdik. Şu an Roslit'e geldik. Roslit'te arkada kamp var arkadaşlar. Şu kampa geliyorsunuz. Hemen burada ateşin yanında bir tane daha kırmızı bir buton var. Hemen bunu aktifleştireceğiz. Sıradaki adamız Forsaken arkadaşlar. Buradaki kulenin tepesine çıkacağız arkadaşlar. Burada da yine bir tane kırmızı butonumuz var. Ben bunu hemen halledeyim. Sıradaki adamız Snowcap arkadaşlar. Buraya geldikten sonra tepeye çıkmanız gerekiyor. Upper Snowcap. Yukarıya çıkmaya devam ediyorsunuz arkadaşlar. Şurada bakın önümüzde bir tane abi var. Abinin yanında duran direğin arkasında. Tamam. E'ye bastık. Bunu da yeşil hale getirdik. Sıradaki adamız Ancient arkadaşlar. Buraya da gidiyoruz. Bir tane buton da burada var. Hemen şurada bakın bir tane kırmızı buton da burada gene. Hemen burayı da aktifleştirdim. Hop, güm. Son adamız kaldı artık. Şimdi yeni gelen bölgeye gidiyoruz artık. Burada işimiz kalmadı arkadaşlar. Zaten bütün işimiz oradaydı. Sadece kırmızı butonları adalardan topladıktan sonra, yani yeşil yaptıktan sonra son bölge tekrar North Expedition'a gidiyoruz. Ve artık oltamızı herhalde alırız yani, bilmiyorum. Gene aynı adada ve yine yukarıya tırmanıyor. Arkadaşlar burada sıkıcı olan ne biliyor musun? Sürekli yukarı in aşağı, yukarı in aşağı, yukarı in aşağı, yukarı aşağı, yukarı aşağı. Sıkıldım ya. Ama inşallah olta değer ya. Vallahi böyle gerçekten işkence gibi.
Nihayet son taşımızı alıyoruz arkadaşlar. Bakın burası açıldı. Buradan kırmızıyı aldık. Buradan sonrası basit arkadaşlar. Buraya kristalleri, topladığımız kristalleri E'ye basarak bırakıyorsunuz renklerine göre. Zaten kendisi otomatikmen bırakıyor. Buradan yeşil kristali takip edin. Ağaç var arkadaşlar. Bakın buraya gelin. Şöyle de göstereyim. Aşağıda bir e, mağara tarzı bir şey var arkadaşlar. Buraya ineceğiz şimdi yavaş yavaş. Arada bir e, paraşütü kapatıp tekrar geri açarsanız biraz daha hızlı inersiniz. Yoksa çok yavaş iniyor abi. Tamam, bundan sonra mekana ulaşmış olduk arkadaşlar hızlı bir şekilde. Buradan içeriye giriyorsunuz hemen. Burada zaten bir kapı vardı ve biz o kristalleri taktığımız için bu kapı açıldı görmüş olduğunuz gibi. Burada da bir adet ipimiz var arkadaşlar. Bunu kullanarak aşağı iniyoruz. Aşağıya indik. Şimdi buralarda bir yerdeydi arkadaşlar. Bir dakika. Aa, buradaymış, gördüm. Şimdi bunu alacağız ama bir tık pahalı. Bir buçuk milyon galiba, yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Evet, yanlış hatırlamışım. bir milyon yedi yüz elliymiş arkadaşlar. Bir tık pahalı, evet. Evet, oltamızı aldık arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şeymiş. İstatistiklerine bakacağım. yüzde iki yüz yirmi beş luck veriyor. Çok O P arkadaşlar. E, direnci yüzde otuzmuş. Bayağı iyi. Kontrol sıfır nokta iki çok iyi. No Life'la arasındaki farka bakacağım. No Life'ın kontrolü sıfır nokta yirmi üçmüş. Yani arada çok az fark var. Neredeyse fark yok gibi bir şey. Tek kaybettiği yer speed arkadaşlar. Bu yüzde doksan iken bu yüzde yirmi yedi. Yani kullanılır ya yine de bence. Vay vay, görüntüye bak be. Görüntüsü de gerçekten çok iyiymiş. Kanatlı manatlı bayağı iyi arkadaşlar. Tabii ki bu oltamıza da enchant basacağım ama şu anda yani Haste mi basayım yoksa Divine mi basayım çok bilmiyorum arkadaşlar. Biraz araştıracağım. Hangisi, hangi enchant bu olta için iyi ise onu basmaya çalışacağım. Umarım video işinize yarar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize bakın, hoşçakalın. Bay bay.